Merhabalar. Gördüğünüz üzere bizim robotumuzun alt kısmındaki dolanmalardan dolayı çok fazla temizlik yapamadığını görünce hemen ters çevirip baktık ki saçlar ve tozlar oraya birikmiş. Onu nasıl temizleyeceğiz? Şöyle gösterelim. Şuradan kancaları kaldırıyoruz ve bunu çıkartıyoruz. Şöyle hemen koyduk şöyle kenara. Bunu da hemen şuradan şöyle makas yardımıyla dolanan saçlarımızı keserek çıkarttık. Halılardaki saçları ve çevredeki saçları içinin bir kısmını alıyor. Bir kısmı da e, buradaki pervane tarzı olan kısma takılıyor. Şöyle ipler de e, giysilerimizden düşen ipler de aynı şekilde takılabiliyor. Onları da şöyle topluyoruz. Evet, bunu isterseniz e, suyun altında da yıkayabilirsiniz. E, güneşin altında da kurutarak da bu şekilde şuradaki dolanan şeyleri de makasla keselim. Makas yardımıyla da şöyle. Evet. Arada bir böyle kontrol edip ters çevirip e, bakımını yaparsak temizliğimiz daha daha iyi olacağını düşünüyorum. Yaklaşık on beş günde bir böyle bir temizliğe ihtiyaç oluyor. E, çünkü her gün evi bir kez dahi olsa süpürmemiz gerekiyor. E, saç evde de kalabalıksak <laughs> mecburen dökülen saç oranı da çok fazla oluyor. Ne kadar saçlar dökülmüyor desek de önümüzden arkamızdan bir şekilde evde kalabalık olunca dökülmeler de fazla oluyor. Şöyle e, burasını da temizliğini yapıyoruz. Evet, şuradan şöyle biraz çekiştirerek yapmak durumunda kalıyoruz. Evet, şöyle aldırdık. Evet, şuralardan buranın geçen hafta temizliğini yapmıştık. Ama gördüğünüz gibi yine doluyor. Çok çabuk doluyor. Şuradan şöyle.
Evet. İsterseniz suda yıkayıp e, kuruma, kurutmak da e, daha da hijyen olacaktır. Hatta şöyle deterjanlı suyla yıkayıp daha da temizlik açısından iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle her fırçanın oluş kısımlarını şöyle şöyle evet aldırıyoruz. Daha da uzun süreli kullanmamız için faydalı olacağını düşünüyoruz. Evet. Evet, şu şekilde temizledikten sonra şuraları da aldıralım. Evet, takarak evet. Yine aynı şekilde ilk önce içeriye doğru kancalarını taktık. Şöyle çıt sesini aldıktan sonra robotumuz temiz bir şekilde şuralardakileri de alalım. Süpürmesi için şöyle on beş günde bir temizliğini yaparsak e, fırçalarımız daha e, içerisine toplayarak süpüreceğini düşünüyorum. Hepimize iyi günler diliyorum. Sağlıklı kullanalım. Evimizin cici kızını, <laughs> yardımcı kızını diyorum ben robotumuza. İyi günler.